M H P lideri Devlet Bahçeli, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümü nedeniyle açıklamada bulundu efendim. M H P lideri Malazgirt Zaferi Anadolu'yu vatan yapan, zalimlerin hesabını bozan diriliş ve doğruluş şahikasıdır dedi. Bizans'ın ve kirli emellerinin dirilmesi için faal olanlara da taarruz şuuru hala milletimizin vicdanında kor gibi durmaktadır ifadesiyle uyardı.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümünde paylaştığı mesajda Ağustos ayına vurgu yaptı. Türk milletinin zafer dualarının kabul olduğu meydanlarda kabaran iman ve iradesinin zulüm ve zilleti yendiği bir ay olduğunu ifade etti. Malazgirt'ten Otlukbeli'ne, Mercidabık'tan Mohaç'a, Büyük Taarruz'dan Dumlupınar'a kadar Türk milleti muhteşem atılımların, muazzez zaferlerin övünücüyle yoğrulmuştur dedi. Malazgirt Ovası'nda yalnızca iki ayrı ordu, yalnızca iki ayrı devlet karşılıklı olarak mevzilenmemiş. Bunlardan çok daha önemlisi hakla batıl, imanla ihanet karşı karşıya gelmiştir. Malazgirt Zaferi haklı davalarına inanmış tertemiz yüreklerin şehadeti peşinden kabullenmiş, yüce gönüllerin mazluma dost, zalime düşman kesilmiş, kahraman neferlerin unutulmayacak, unutturulmayacak destanıdır. Milliyetçi Hareket Partisi lideri yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Anadolu coğrafyası asıl ve ebedi sahiplerine kucağını açmış, işgal ve ilkellik son bulmuştur dedi. Türk düşmanlarını da uyardı. Hala kıyıda köşede karanlık senaryolarla meşgul olan Bizans'ın varisleri ne yaparsa yapsın, vatan tektir, adı Türktür. dokuz yüz elli bir yıldır namusumuza ve mukaddesat onurumuza emanettir. Dahası asla terk edilmeyecektir. Hiçbir makus oyun, hiçbir menfur tuzak Malazgirt'in şanına leke düşüremeyecektir. Milliyetçi Hareket Partisi lideri zaferlerimizin geride kalmadığını, tarihin bir anında donup durmadığını belirtti. Kötü ve kötürüm niyet sahipleri ayaklarını denk almalıdır dedi. Sultan Alparslan'ın ve kahraman ecdadımızın Anadolu topraklarına diktiği varoluş ve bağımsızlık fideleri çınarlaşmış, milletimizin ve mazlum toplumların tamamını gölgesine almıştır. Çok şükür kökümüz sağlam, önümüz aydınlıktır.